İstanbul'dan 5 yıl önce Blue isimli yelkenli tekneyle dünya turuna çıkan 51 yaşındaki Fatih Aksu, turu sonrası Datça'da çiçeklerle karşılandı.
Muratçım teşekkür ederim. Bu da senin prensesin. Evet. Görüyorum sürekli. Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Dünya turunu Datça'da tamamlayan Aksu, yelkenlisini limana demirledi. Datça Liman Başkanlığı, sosyal medya takipçileri ve kaptanlar tarafından karşılanan Aksu'ya kuru fasulye pilav ikram edildi. Aksu 5 yıl 8 gün önce İstanbul'dan tek başına teknesi Blue'yla dünya turuna çıktığını, Datça'da yolculuğunu tamamladığını söyledi. Yelkenli teknesiyle 35 bin deniz mili kat ettiğini dile getiren Aksu, seyahatinde geçtiği güzergahlar ve ülkeleri anlattı. Son olarak rotasını Datça'ya çevirdiğini belirten Aksu şunları kaydetti.
Yıldır bu teknede yaşıyorum. Yani deniz yaşamı. Gittiğin ülkelerden ikmal yapıyorsun. İkmal yapamazsan balık tutuyorsun. İşte köylerden, kabilelerden meyve, sebze istiyorsun ya da alıyorsun. Artık denizde, ülkelerde, kıyı şehirlerinde her şey var. Yani her şeye ulaşabiliyor insan.
Geldim be ya.
Hoş geldin.
Yelkenli var.